Hoş geldin, merhabalar. Ne içersiniz? Öyle mi?
Gel yarim ol, sevdalım ol, sultanım ol, fermanım ol, dertlerimin dermanı ol,
Yok. Daha önce görmüştüm ben zaten ya. Hatırlıyorum yani. Oraya mı gidiyorsun?
Gel yarim ol, sevdalım ol, sultanım ol, fermanım ol, dertlerimin dermanı ol, hercai.
İnşallah bu sene göndermeyiz. Dur bakalım. Bu sene ben çok sıkıntı olacak diye düşünüyorum. Bakalım iki bin yirmi.
Gel yarim ol, sevdalım ol, sultanım ol, fermanım ol, dertlerimin dermanı ol.
Hoş geldin, merhabalar. Ne içersiniz?
Organizasyon çok güzel. Kız kardeşi tur firmasında çalışıyor. Birinci kalite
Sen beni ömründe bir an sevsen, benden sana dert olmaz, bunu bil. Nasıl güllerim pembe dillerim ağarmaz, senin gülden bedenin var, bunu bil.
Verdiğin en mükemmel aşk ızdırap. Boş yere etme şikayet tutara. Bir kere insan yerine koy aşkı. Sevdim anlatamadım. Sana değmez, sitemler sana değmez. Kalbime bir parçaysan da vur gitsin. Beni aldattın, bunu bile bile kaybettin. Sana kızmıyorum, sana son sözüm vur gitsin. Sana değmez, sitemler sana değmez. Kalbime bir parçaysan da vur gitsin. Beni aldattın, bunu bile bile kaybettin. Sana kızmıyorum, sana son sözüm vur gitsin. Sen beni ömründe bir sevsen, benden sana
Ee, misafirlerimizi selamlamak istiyorum izninizle. Birlik Genel Başkanı Sayın Ercan Ceylan, hoş geldiniz efendim. İSMO Başkan Yardımcısı Mahmut Şahin, hoş geldiniz efendim. Mesleki Geliştirmeleri İzleme Kurulu Üyesi Fatma Ölmez, hoş geldiniz efendim. İSMO Akademi Yönetim Kurulu Üyesi Cengiz Özbaltacı, hoş geldiniz efendim. Birlik Genel Merkezi Başkan Yardımcısı Gülnur Kodaş, hoş geldiniz. Başkan Yardımcısı Selvi Yeşilyurt, hoş geldiniz. Başkan Yardımcısı Nuran Uzunturan, hoş geldiniz. Denetleme Kurulu Başkanı Ayten Uğur, hoş geldiniz. Üsküdar İlçe Temsilcisi Hacı Bayram Özer, hoş geldiniz. Üsküdar Belediyesi Meclis Üyesi Aziz Yağmur, hoş geldiniz. Sizi Suat Bey en sona sakladım. İktisadi Dayanışma Haber Ajansı'nın Suat Çınar, hoş geldiniz.
Birlik Genel Merkezi Sekreteri Suat Özbey, hoş geldiniz. Evet, o yüzden zaten sizi sona sakladım. E, Dernek Genel Başkanımız Sayın Ali Önder Biter'i konuşmasını yapmak üzere yanımıza davet ediyorum. Lütfen buyurun.
Eksik olmayın. Çok kısa sadece merhaba diyeyim değerli dostlar. Çünkü bu akşam eğlenmek için buradayız. Ya biz bu geceleri geleneksel olarak her yılın son haftasında girerken yapıyoruz. Bize misafir olduğunuz için, bizimle birlikte olduğunuz için, bizimle bu eğlencede olduğunuz için hepinizi saygıyla selamlıyorum. Sağ olun, var olun. Güzel umutlar diliyoruz. Hayatınız güzel olsun. Her şeyiniz, beklentileriniz yerine gelsin istiyoruz. Ülke olarak istiyoruz. Dostlarımıza, ailelerimize. Ama ben iki bin yirmi üçten sadece şunu diliyorum arkadaşlar. Yani hepiniz adına da buna ortak olacağıma inanıyorum. Ya ülkemizi güzel, ahlaklı, namuslu, dürüst, iş bilir insanlar yönetsin. İster muhtar olsun, ister bir dernekte yönetici olsun, ister oda başkanı olsun, ister milletvekili olsun, ister meclis üyesi olsun. Bu sıfatları sayıyorum çünkü bu sıfatların hepsinden aramızda var. Dostlarımız, onlar da biliyor bu işin zorluklarını. Bunların iyilerini istiyoruz. Bunların iyilerini talep etmek zorundayız. En başa kadar gitsin istiyorum bunun. Ve iki bin yirmi üçün hepimize o beklentilerin, umutların gerçekleşeceği bir fırsat olacağına inanıyorum Haziran'dan sonra. Umarım hepinizin sağlık da dahil olmak üzere beklentileri ülkemiz adına gerçekleşmiş olur. Geldiğiniz için çok teşekkür ediyoruz. Az sayıda konukla birlikteyiz. Havamız bu arada burada soğuk. Özrünüze, affınıza sığınıyorum çünkü teknik bir sorun var. Aşamadılar. Lütfen bizi bağışlayın bununla ilgili, olur mu? Ama biraz sonra oynarken ısınacağız. Hediye çekilişlerimizde mutlu oluruz. Ben samimiyetinize güvenerek kusura bakmayın, affınıza sığınıyorum. Sağ olun, teşekkür ederim. Hoş geldiniz.
Birlik Başkanımız Sayın Ercan Ceylan'ı konuşmasını yapmak için bekliyorum.
Odamızın başkan yardımcısı Mahmut Şahin, değerli misafirler, yönetim kurulu üyelerim, sayın temsilcim, dernek başkanım, kurul üyelerim, kamu kurumlarının temsilcileri, genel merkezim adına ben de sizi saygı, saygı ve sevgiyle selamlıyorum. Başkanın da bahsettiği gibi yöneticilerimizin değerleri önemlidir. Ona bir ilave yapmak istiyorum. Liyakatli yöneticiler önemlidir. Liyakatli yöneticilerin seçilmesi için iki bin yirmi üç yılında herkesin bilinçli bir oy kullanacağına inanıyorum.
Bu vesileyle ben de bu gecede emeği geçen herkese teşekkürlerimi sunuyorum. iki bin yirmi üç yılının sağlık, kazanç, mutluluk, huzur getirmesini diliyorum. Bir teşekkürü de TİRMOB yönetimi ile oda yönetimine yapmak istiyorum. Farkında değiliz ama Şubat ayında son dönem geçici verginin olmaması bizi rahatlatacaktır diye düşünüyorum. Zaten şimdiden örgütlerimiz, paydaşlarımız Şubat ayına seyahatler, geziler, faaliyetler koydular. İnşallah güzel geçer. Hepinize sağlık, huzur, mutluluk diliyorum. Çok sağ olun.
Teşekkür ediyoruz. İSMO Başkan Yardımcısı Mahmut Şahin'i konuşmasını yapmak için bekliyoruz.
Çok değerli Genel Başkanım, çok değerli Üsküdar Şube Başkanım, odamızın çok değerli kurul üyeleri, komite üyeleri, sayın ilçe temsilcim, temsilci yardımcılarım, derneğimizin çok değerli genel merkez yöneticileri, şube yöneticileri, çok değerli dostlarım, ben de sizleri İstanbul Mali Müşavirler Odamızın kurulları adına saygı ve sevgiyle selamlıyorum. Hepiniz hoş geldiniz. Çok değerli iktisadi dayanışma. Sizleri tabii ki unutmadık. Sonunda teşekkür edecektim ama yüz yüze gelince söylemek zorunda kaldım. Tabii arkadaşlarım ifade ettiler, değerli yöneticilerim. Zor bir iki bin yirmi iki yılını geride bırakıyoruz. Sayılı birkaç günümüz kaldı. İyisiyle kötüsüyle iki bin yirmi ikiyi uğurlayacağız. iki bin yirmi üçe hep birlikte merhaba diyeceğiz. iki bin yirmi üç tabii ki tarihi bir önem taşıyor. Geçmiş bir yüzyılı geride bırakacağız baktığımızda. Gelecekteki yeni bir yüzyıla da hep birlikte merhaba diyeceğiz. Umutla bakacağız. Bu anlamda bütün kötülüklerin yok olduğu, savaşların olmadığı, barışın hakim olduğu, dostlukların kazandığı ve en önemlisi sağlık diliyorum. Ve bu anlamda öncelikle sizlerin, sevdiklerinizin, ailelerinizin, çocuklarınıza mutlu, sağlıklı, huzurlu bir yıl diliyorum. Sizlere sevgi ve saygılar sunuyorum. Hepinize afiyet olsun değerli dostlar.
Bu arada e, Yürütme Kurulu üyemiz Nihat Savaş'ı affına sığınarak unuttuk, kusura bakmayın efendim. Üsküdar İlçe Temsilcisi Hacı Bayram Özer'i konuşmasını yapmak için çağırıyoruz efendim.
Çok değerli Genel Merkez Başkanım, çok değerli Yönetim Kurulu üyeleri, çok değerli odamızın başkan yardımcısı ve siz değerli yöneticileri, hepinizi sevgiyle, saygıyla selamlıyorum. Bugünkü derneğimizin, Üsküdar Derneğimizin yapmış olduğu e, bu güzel geceye hoş geldiniz diyor. Sizleri saygıyla, sevgiyle selamlıyorum. Çok spontane gelişti. Hiç beklemiyordum böyle bir yerde <laughs> söz almayı açıkçası. Ben aslında e, çok uzatmak istemiyorum. Bugün Can Yücel'in bir yazısını okudum. Çok hoşuma gitti. E, onu sadece söyleyip e, selam verip kapatmak istiyorum. E, sevgi, sevgi diyor, gönüllerde diyor yer alabilmektedir diyor. Sizler de bizlerin gönüllerde, gönüllerindesiniz. Gönüllerde olabildiğimiz sürece hep beraberiz. Saygıyla kalın, sevgiyle kalın diyorum. İyi akşamlar.
Fahri Bey, Ali Bey, buyurun. Başkanım buyurun. Fahri Bey siz de buyurun lütfen. Size bir plaketimiz var. Uzun zamandır bekleyen.
Şimdi dostlar ben size Fahri Bey'i tanıtayım. Fahri Aydoğdu bu mekanın sahibi. Bu güzel işletmenin. Ee, çok güzel bir şey yapıyor. Ve biz kurumsal olarak bu mekanı kullanıyoruz. Üst katlar da var biliyorsunuz ama biz daha rahat kullanabilmek için bu alanı kullanıyoruz. Yıllardır bizim e, emeğimize ortak. Ben kendisine çok teşekkür ediyorum. Biliyorsunuz birliğimizin değerli başkanlarım da burada, değerli yöneticilerim de burada. Çok uzun süredir devam eden bir e, turnuvamız var. Bu yılda Üsküdar ev sahipliği yaptı buna. E, teşekkür ediyorum. Başta birlik başkanım olmak üzere Suat Başkanım çok emek verdi. E, yarın da biliyorsunuz turnuvanın son günü. Yarın kokteyl olacak. Arkasından da e, üçüncülük ve dördüncülük ve birincilik, ikincilik müsabakaları olacak. Bütün dostları yarın oraya bekliyoruz. Lütfen gelin. Kokteyl de var. Hem dostlarınızı görmüş olursunuz hem de e, bu sevinçlere ortak olmuş olursunuz. Bu arada bir önceki turnuvada Nakkaş bizim kurumsal olarak beraber çalıştığımız bir mekan ama aynı zamanda bizim spor e, üniformalarımıza da şey oldu, sponsor oldu. Teşekkür ediyorum. O zaman çok ciddi bir bedel ödedi. Onun için bu yıl biz kendisinden bir ricada bulunamadık ama bundan sonraki sürede ricalarımızı muhafaza ediyoruz. Daha önceki katkılarından dolayı ve kurumsal işbirliğimizden dolayı kendisine takdir ve şükranlarımı sunmak için plaket takdim edeceğiz. Çok güzel bir alkış rica ediyorum kendisi için.
Bir de beraber alalım. Şöyle geçin.
Mikrofon senin abi. Her şeyi söyleyebilirsin abi. <laughs>
Bu, bu güzel gecemizde değerli oda başkanımıza ve yöneticilerimize e, bu gecenin güzel hatırına plaketi çok teşekkür edin abi. Kendi adıma hepinizden afiyet olsun. İyi akşamlar.
Değerli misafirlerimiz, sizler için hazırladığımız yılbaşı hediyelerimiz var. Onun için çekiliş yapacağız. Arkadaşlarımız birazdan aranızda dolaşacak ve sizlere biletler dağıtacak. Katılımlarınızı bekliyorum. İyi eğlenceler diliyorum. Ayaklarınıza sağlık. Tekrar hoş geldiniz.